Merhabalar, ben Salih Kutluk, The Prime Danışmanlığı Yönetim Kurulu Başkanıyım. Biliyorsunuz uzun zamandır The Prime Akademi üzerinde çalışmalar yürütüyorduk. Ee, sektörde sağlık turizmi oyuncularının karşılaşmış olduğu problemleri analiz edip yaklaşık kırka yakın bir eğitim serisi düzenledik. Ee, bundan sonraki süreçte de en öncelikli konular başta olmak üzere e, her hafta cumartesi günü ofisimizde The Prime Akademi'nin konferans salonunda sizleri bekliyoruz. The Prime Akademi'yi kurmaktaki en önemli güdülerimizden bir tanesi işletmelerimizin sürdürülebilir bir finansal yapıya kavuşmasıydı. Eğitim serisinde en öncelikli olarak vergi yönetimini koyduk. Çünkü işletmelerimizin vergi yönetimi konusunda, sağlık turizminde vergi avantajlarını kullanma konusunda ve denetimlere hazırlıklı olma konusunda ciddi eksikler tespit ettik. The Prime Akademi'nin ikinci eğitimi yedi Aralık'ta vergi yönetimi ve teşviklerde yaşanan sorunlar ve bunlara ilişkin çözüm önerileri şeklinde devam ediyor. Hep birlikte daha verimli bir vergi yönetimi, yine sağlık turizmi teşviklerinde yaşanan sorunları ve çözüm önerileri, bunları değerlendirmek üzere sizleri de aramızda bekliyoruz. Sağlık turizminde profesyonelleşmeyi ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşmak için düzenlemiş olduğumuz eğitimler serisinde sizleri de görmek ümidiyle. Hoşça kalın.